Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kürşat. Sirius serimizin yirmi altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölümümüze N P C ile V S'mizi biz attık. kırk bir taneyi toparladık, geldik. Sizle beraber bu kırk bir, kırk tanesini verelim ve kekimizi alalım. Bir önceki bölümümüzden çıkan, kalan diyelim daha doğrusu X P E, e, Rons ve I B'miz var arkadaşlar. İki tane pusumuz var ve tamı tamına sekiz tane Weapon Breaker'ımız var. Bu Weapon Breaker'larla beraber X P E, Rons ve I B'mizi upgrade yapmak istiyorum. İnşallah başarılı oluruz. Hatta Rons'u bassak mı basmasak mı bilmiyorum ama basacağım arkadaşlar. üç parça unique, e, sekiz parçada, e, Weapon Breaker'ımız var. Bunlarla beraber hızlı bir şekilde basalım. Belki güzel, yani en azından şu X P E, şu üç parça I B ve Rons'tan iki tane artı altı alabiliriz. Eğer iki tane artı altı alırsak çok çok güzel olur. Şimdi ben itemlerimize her şeyi ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar itemlerimizi artı üç artı dört yaptık. Yani karışık bir şekilde. Şimdi sizlerle beraber basalım. İnşallah şu parçalardan iki tane artı altı alabilirsek çok güzel olacak. Ee, sekiz tane Weapon Breaker'ımız vardı ve artı dörde basarken, e, iki tanesi artı üçte kaldı. Artı basmamız da oldu. iki tanesini yaktık. İnşallah bakalım güzel bir upgrade olur diye umut ediyorum. Güzel bir upgrade gerçekleştiririz. Ve, e, katlarız. Bölümümüze en azından artıyla başlamak istiyorum. Ama üst üste iki kere bir tane ümidimiz artı yedi geçseydi çitinimiz güzel para edecekti. En azından Rons geçsin. Hadi oğlum gel buraya. Güzel. Rons'u aldık. Artı dört. Artı dört olduktan sonra gerisi o kadar önemli değil. Yani geçeceğine inanıyorum. Umudum var. Ama artı dört biliyorsunuz arkadaşlar bizim en çok yaktığımız sayı. Devam edelim. Sen de yanarsan iyi iyimize atarız. Tamam. Devam. İki tane artı dördümüzü aldık unique itemlerden. Yani ağır itemlerimiz high class unique'den kastım. Tamam. Hatta bir tane artı altı atacağım. Yanarsa öyle atmayı düşünüyorum i i'mizi. Tamam, geçti. Çok güzel. Şöyle. Bronz artı altı olursa kırk kırk beş M parası var arkadaşlar. Gayet güzel bir para.
Hmm, yakmalığımız bitti maalesef. Artı altı. yediye denesek mi acaba? Denemeden ben bunu atacağım ton taktiğiyle. Ardından bir item toparlayıp geleceğim arkadaşlar. Basamadık. Elimiz kaydı. Kusura bakmayın. Sağlık olsun. Ben birkaç item toplayıp geliyorum. Arkadaşlar, e, fabrik aldık. Yakmalık. Hemen bir tane yakıp i i'mizi göndereceğim. Eğer artı yediye ge-, artı sekize geçerse derken ilkinden artı sekizi aldık. on iki buçuk M para. on üç M hatta. Allah bereket versin. Devam ediyorum. Hani güzel katladı. Gerçekten beklediğimden güzel katladı. Şimdi i i'mizi atalım. Bir tane yakıp bir tane basacağım arkadaşlar. O şekilde, e, yapmak istiyorum. Yandığı takdirde I B'mizi artı beşe atacağım. Eğer yanarsa. Tamam. Güzel. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir yakıp bir basalım. Bir yakıp bir basalım. Çok güzel. Şimdi Rons'tan devam edelim. Hadi oğlum gel artı beş. Haydi oğlum. Gel üzme. Geldin. Değil mi? Hop çok güzel. Devam. Sen yan. Hemen I B'mizi atalım. Çok güzel. Hadi İ B. Bu da gelirse artı beş. Bunu yakar, bunu atarız. Hop geldi. Aa. Tamam. Bunu yakalım. Hemen üstüne. Ardından evet i i'mizi atalım. Bunu tone'la atarız. Ardından yakmalık alır geliriz. Bastık. Yes dedi be. Çok güzel. İki tane artı beşi aldık. Şimdi birkaç item daha alalım. Yakmalık geliyorum. Arkadaşlar itemleri toparladım geldim. Şimdi upgrade'imize geçiyoruz. İnşallah şu iki parçamızı da artı alırsa, artı altı alırsak çok güzel bir kıtlama, yani bir G B ikisi. Fiyatlarına da baktım. Allah büyük. Belki alırız artı altı ikisini de. Yani en azından birini alalım. İlk önce, e, Rons'umuzu atacağım. Previer'imizi yapalım. Gel oğlum hadi be. Bir kere daha yapalım. Eğer ikisi de geçerse bir G B bölüme bir G B ile başlamış olacağız arkadaşlar. İlkini attık.
Hadi oğlum. Hadi çok güzel. Çok güzel. kırk beş M paramızı aldık arkadaşlar. Oh, çok iyi oldu. Şimdi son X P E'miz kaldı. Hadi kırk M buna diyelim. altmış M'de X P E'ye diyelim. bir G B net para. Net para bir G B arkadaşlar derken artı sekiz fabriğimiz geldi. Oo, çok güzel. Arkadaşlar ben bir, bir item daha alıp geliyorum. Aldık geldik arkadaşlar. iki tane daha fabriğimizi. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İki parçayı da yakalım. Bu yandı. Sen de yan. Hadi uğraştırma bizi. Gel git uğraştırma. Artı altı X P E'mizi ver bizim. sekizinci slotta atalım. Uğurlu slotumuz. İlk artı yedi quest'imizi de sekizde basmıştık. İnşallah yine sekizde basarız. Town'umuzu taktiğiyle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bastık ve yes dedi. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Arkadaşlar yani bölümü <laughs> burada bile kapatalım derim. Açıkçası bir, ya bir net bir G B. Şöyle söyleyeyim. altmış M, kırk M, bir. yirmi beş M burası. yüz yirmi beş M, sekiz M'den yirmi dört M'de burası arkadaşlar. Net bir buçuk G B. Vergiyi çık. Yani yüz kırk M para. Bunun kırk M'ini hadi havaya sallayın. bir G B kar var arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. İlaç gibi oldu. Atalım bunu. Hemen Magic Pack'imize koyalım. Ardından devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, e, kırk tane Basecamp, yedi tane de mavi kutu. Her zaman olduğu gibi açacağız. İlk önce Basecam'lerimizi bir açalım. E, siz burayı hızlandırılmış video olarak izlersiniz. Ardından kırmızı kutularda beraber açarız. Arkadaşlar Basecam'lerimizi açtık. Ee, zarar. Basecamp gerçekten bu sefer zarara soktu bizi. İnşallah diyoruz. Ve Glaive'imiz geldi. Kırmızı kutudan bir nebze de olsa çok güzel. İ B'miz geldi. Çok güzel oldu. Upgrade'imizi ekleriz. Şöyle devam. Bir Glaive daha aldık. Tamam. Çitin aldık. Çok güzel. Değerli bir parça daha aldık. Artı yediye geçtiği takdirde güzel para edecek.
Şöyle koyalım. Şu şekilde arkadaşlar. Zarar, yani gerçekten zarar. Çok kötü oldu. Belki şuradan bir deko atarsa derken onu da atmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Neyse. Şuraya I B'mizi de koyalım. İki tane I B'miz oldu. Tekrardan. Şimdi bunları da bankamıza atarız. Drak haklarımız var. Drak haklarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yan çar drak haklarımız bitti. Şöyle iki tane Weapon Breaker alabildik. Şimdi bu çarımızın drakilerini yapacağız. İnşallah bu çarımızdan da güzel sonuçlar alırız. Biliyorsunuz bunları basmıştık. Artımızı, upgrade'imizi yapmıştık. Bankamıza kaldıralım hatta şimdi sizlerle beraber hemen buraya bırakalım. Şimdi bu çarlarımızın drak haklarına geçelim. İnşallah buradan da güzel sonuçlar alırız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, e, bu çarımızın drak hakkı da bitti. Güzel ek kastık. Sonuna kadar gitmeye çalıştık. Bir tane çitin attı. Dex basılı çöp. İki tane kırdırmalık verdi. Dört tane de Weapon Breaker verdi. Çok güzel oldu. Şu X'leri de sizle beraber açalım. Şimdi, e, şunları bir kenara koyalım. Bir upgrade'e gidelim tekrardan. Fazla farm yapamıyoruz. E, biliyorsunuz akşamcıyız. En azından upgrade yoluyla yolumuzu bulalım. Şimdi upgrade'imize gidiyoruz. Devam ediyorum. Ben itemleri artı üç yapıp geleceğim. Arkadaşlar itemlerimizi aldık bankamızdan, üstümüzden. altı Weapon Breaker'dan dört tanesi artı dört oldu. F P'miz vardı, çitinlerimiz vardı. Artı beş, glaive'ler artı beş. Şimdi başlayalım. Sağlık olsun, glaive'imizi aldık. Lan my top derken zarar var arkadaşlar. Zarar, yani yapacak hiçbir şey yok. Buradaki çıkarttığımız busu zaten biliyorsunuz. Bizim busumuz. E, farmdan yaptığımız ve bunları hiçbir şekilde kullanmıyorum. Orada bırakacağım. Şimdi bankamızdakileri alalım. Hatta sizlerle beraber şu shell'leri de kıralım. üç tane shell'imiz var arkadaşlar. Şunları da alalım. En azından pazarımızı kuralım. Ne getirirse bize kar kardır. Başka ne var satılacak?
Tamam. Bir şey yok. Hemen ben kırdırmacın oraya gidip geliyorum. Hemen videomuzu orada açalım. Sizler de sıkmayın. Arkadaşlar geldik. Şimdi sizlerle beraber bir deko alalım. Bari zararı buradan çıkartsak güzel olur. Ama atmıyordu. Atmıyordu. Sağlık olsun. Şimdi gidelim pazarımızı kuralım. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. iki G B'lik bir pazar. İnşallah satılır ve paramız gelir. Saatimiz zaten şöyle göstereyim. bire on var. Umarım satılır. Görüşmek üzere. Ee, sabah kalktığımızda bakarız. İnşallah satılmış olur ya da akşam işten geldiğimizde bakarız. Arkadaşlar pazarımızdan kalktık. Şöyle göstermek gerekirse seksen beş M'lik bir satış yapmışız. Ana maddelerimiz duruyor. Şöyle sizlerle beraber bakalım. Ronsumuz, X B E'miz ve Superior Draki Box'ımız duruyor. seksen M'ini pazarımıza atalım. Ardından hızlı bir şekilde Draki haklarımıza geçelim. Drakileri bitirdikten sonra da dört çarın Draki'sini doğru, e, evillere oturacağız. J R gelesiye kadar. Ardından evillerden, e, J R gelince de J R'mize geçeriz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk önce yan çarlarımızın Drakilerini bitirdik. Geldik. E, üç tane alabildik. Şimdi, e, bankamızdan takılarımızı vesaire alalım. Ardından da bu çarımızın drakilerine girelim. Hızlı bir şekilde bu drakilerimizi de bitirelim. Oradan doğruca, e, farmımıza gidelim. Hemen hızlı bir şekilde farm yapmamız lazım. E, güzel para kıtlamam lazım. Biliyorsunuz bir upgrade'imizde biraz zarar ettik ama ilk yaptığımız upgrade'imizde güzel bir kar yapmıştık. Bakalım. Hemen sıramızı alalım. Bayağı sıra bekletiyor. Şöyle alalım. kırk altı sıra var. Ben bu kırk altı sırayı beklerken de, e, farm yapacağım. Evillere gideceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ne alırsak belki hiç yani, e, Draki'den sonra farm için uğraşmayız. Direkt oradan da farmımızı yapmış oluruz deyip devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk geldiğimiz drop'u aldık. Mirage'imizi. Hayırlı olsun. Gelir gelmez ilk busumu, e, ilk Mirage'imiz geldi. E, yerimiz fazla yok. E, ortalarda kesmeye çalışacağım. Bayağı kalabalık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci drop'umuz da geldi. E, iki kere N-, e, N P'ye düştük. Geldik, kestik. Busumuzu aldık. Şöyle kenara bıraktım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Exp Raptor'umuz da geldi. Şöyle göstereyim. E, on kişi kaldı. Daha ilk turumuzda gerçekten hani kalabalık olmasında var bir şey. Karuslar geliyor, darlıyor, V S'ler dönüyor.
Droplar açık belli ki. Devam ediyoruz. Arkadaşlar trial kolluğumuz da geldi. Şu şekilde üst üste geliyor. Geldi maşallah. Şöyle kenara bıraktık, devam ediyoruz. Drak hakkımız bitti. Bir tane Weapon Breaker, bir tane Draki Commander Back aldık burada. İki tane de kırdırmalık shell. Ee, şimdi saatimiz iki dakika var. Bir F T deneyeceğiz. F T'ye girebilirsek. Giremezsek de eğer direkt J R'ye, e, J R'ye geçeceğiz. J R'ye geçmeden kalan vaktimizde farm'a gideceğiz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar J R'ye geldik, farm yapamadık. Bayağı kalabalık olduğu için gelen kesiyor, gelen kesiyor. N P'miz de gördüğünüz gibi düştü. Şimdi arkadaşım biri, e, trade'den on sekiz buçuktan Superior Draki Box'ı satıyoruz. Şöyle verelim. Yani vergi düşünce bu fiyat ediyor. Yani beklemenin bir mantığı yok. Bu at, bu atsak zaten yine vergi kesecek. Daha ucuza denk gelecek. Arkadaşımıza da bize de hayırlı olsun diyoruz. Şöyle hayrını gör diyelim. Güzel oldu üstümüzdekiyle beraber. yüz yirmi M paramız oldu. Allah bereket versin. Devam ediyoruz. Arkadaşlar J R'ye girdik. İki tane Price'ımız var. Bir tane Mage'imiz var. Geri kalanımız okçu. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. İnşallah kazanabiliriz ama ben kaybedilmiş bir J R olarak görüyorum açıkçası. Warrior'umuz yok. Eğer V S'ye kalırsak. Bekleyip ve görelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kaybettik dokuz sıfır. Ne aldık diye soracak olursanız şayet bir tane Black Gem, bir tane Blue Gem. Şimdi çıkınca bir Black Gem daha alacağız. İki Black, bir Blue. Yani üç dört M'lik bir kazanç oldu. Allah bereket versin. Ee, çıkınca bakalım devam edeceğiz. Arkadaşlar üstümüze itemlerimizi, kestiklerimizi, aldıklarımızı hepsini aldım. Ve bu bölümde bir G B para yapmışız. Hani, e, upgrade'imizlerle beraber. Onun dışında bir tane Expraptor, M S, dört Boost, bir Trial kolluk, dört tane Weapon Breaker, artı altı Rons ve artı altı Iron Impact, bir Blue Gem, e, iki tane de Black Gem'imiz. Şurası zaten otomatikmen bir G B para ediyor. Ayrıyeten, e, otuz M artı, e, on daha kırk, dört M kırk dört, e, Trial'ımıza dört M kırk sekiz M burası var. Arkadaşlar bunlar da sekiz M daha, yani bir elli altı M de o şekilde yüz elli altı, biz ona yüz altmış M para. Ayrıyeten bu iki yüz altmış M para. Çok güzel bu bölümümüzde. Artı bir G B'de ekstra bastığımız upgrade'lerle beraber. Yani bir ya hiç, hiç yoksa üç G B para yapmışız arkadaşlar. Çok şükür. Güzel bir bölüm oldu bence. Hani fazla da uğraşamadım. Fazla bir vakit ayıramadım farm için. Biliyorsunuz, e, e, çalışıyorum. Akşamcıyım bu hafta. Akşamcı olduğum için de vakit bulamadım. Sadece E, Drakiler, J R, J R vakti kaldığını tabii ki çok şanslıyız. Gerçek anlamda e, üst üste itemlerin atması, özellikle X-Raptor'un, yani şanslıyız, şansımız yaver gitti diyelim. Güzel bir bölüm oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz de rica ediyorum. Lütfen abone olmanızı, e, istiyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.